Amed 6 Pas kanalından herkese selamlar. Bugün değerli Fırat abimizle beraber sahadayız, yereldeyiz. <laughs> Ve bir iki taraftarımız da var. Ben öncelikle Fırat abi izninle arkadaşlara bir mikrofon uzatmak istiyorum. Sonra sizinle uzun uzun bir değerlendiririz.
Tabii ki. Tamam, tabii ki.
Bravo, xêr hatin.
Xwedê te razî be, sax be.
Kerem tengî vir da were. Li gor te em maçekî çawa lîstin, çawa derbas bû?
Pir xweş derbas bû. Amedspor gelekî xweş lîst.
Bele.
Em gelekî kêf û coş çû. İnşallah em ê şampiyon bin.
Hûn ji ku hatibûn?
Em ji Mêrdînê hatinin.
Ha ser sera çar sala hatin.
Derka Çaymazi. Merdinê Derka Çaymazi matine.
Ew ser sera ser çawa hatin. Ez hatim Mêrdînê ji min röportaj kir Dêrikê em Mazidağê.
Çavnêşin. Mardin Spor.
Min Mazidağê kir min erê.
Mazî ha, rast e.
Bira hêviya we çi ye ji vê sezonê?
Hêviya me vê sezonê em derkevin birinci ligê. Em derkevin Süper Ligê.
He süper Lig.
İnşallah Amedspor vê sezona xwe em ê bistînin şampiyon olarak em ê derkevin Süper Ligê.
İnşallah.
Daxwaza me ew.
Gelek spas.
Ame derkevin Süper Lig'e o ame C Amedê jî ame Mêrdîn bistînin. Em ê jor vê ligê.
İnşallah.
De inşallah ya bixêr.
İnşallah.
Spas kim. Dest û piyê we sax be, riya we vekirî be.
Spas.
Oxir be. Oxir be bira. Fırat abi, kaldık biz bize.
Evet. Evet, evet. <laughs> Mutlu ayrıldık stat'tan tabii. Şimdi bugün aslında stresli bir maçtı. Gerçekten de çok stresli bir maçtı. 2-0 öne geçtik ama şimdi takımımızı biliyoruz yani çok rahat gol yiyeceğimizi bildiğimiz için
Maalesef.
işte bizde de o stres vardı, futbolcularda da o stres vardı.
Kaptanın etkisi var mı?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim.
Uğur Adem Gezer, bilmeyen işler işi.
Evet. Şimdi evet.
Bir anda eksilmesi.
Şimdi Uğur Adem Gezer Amedspor'un özellikle savunma hattı için çok büyük bir futbolcuydu. Onun şimdi şampiyonluk kadromuzdan gelip geçen sene de birinci ligde bizde oynadı ve bu sene de şu ana kadarki bütün maçlarda oynamıştı en azından o cezayı alana kadar. Uğur Adem Gezer gittikten sonra bizim savunmamız biraz bocaladı. Bireysel bazı hatalar.
Geçiş oyunundan goller yiyoruz.
Evet, çok rahat geçiş yiyorduk ama bugün farklı bir psikoloji var.
O 9 numara ne diyor hocam?
Evet. Ya <laughs>
<laughs> Ben ona çok kıl oldum ya. Rakibin Reşosu.
ben de işte o 77 golde gidip taraftarı tahrik etti. Ben de ona çok kıl oldum.
<laughs> Doğrudur.
Aslında Bandırma çok iyi takım. Çok kompakt oynadılar. Çok da iyi oynadılar. Çok diri bir takımdı. Bizi çok zorladı. Ben hani bizi bu kadar zorlayan bir takım belki Pendik burada bizi çok zorlamıştı. Biz son dakikada Pendik Spor maçını almıştık. Onun haricinde şu ana kadar bizi en fazla zorlayan takımlardan biriydik kendi evimizde.
Hı hı.
Şimdi ilk yarıda biz 2-0 öne geçtik. Aslında 2-0'ın rahatlığının normalde olması gerekiyordu. Ama kendi takımımızı bildiğimiz için herkeste bir temkin vardı. Takımımız ikinci yarının ilk birkaç dakikasında aslında oyunu rolantide tutsa da sonraki dakikalarda bir psikolojik olarak bir geriye çekilme ve topu çok fazla biz rakibe verdik.
Doğrudur.
Rakibin oynamasına çok müsaade ettik. Rakipte de bir özgüven oluştu. O anda yani Ercemiz, Nasıl kurtarışlar yaptı?
Üzerine düşeni fazlasıyla yaptı.
Evet, fazlasıyla yaptı, fazlasıyla. O ara bilmiyorum, bence biz tabii televizyon ekranları başında izleyenler daha iyi görmüşlerdir ama yani %100 gol olabilecek üst üste iki pozisyonu çıkardı. Biraz da güven verdi. Sonra aslında savunma bugün çok kötü değildi.
Ben soracaktım aslında bölge bölge.
Özellikle
Savunmadan başlayabiliriz.
evet savunmadan başlayalım. Şimdi savunmada bugün ben Kahraman Demirtaş'a bir parantez açmak istiyorum. Bütün müdahaleleri yerindeydi.
Bir önceki maçta da öyle değil mi hocam?
Evet, Kahraman'da müthiş bir gelişme var.
Kendine gelmiş.
Kendine gelmiş, özgüven kazanmış. Oynadıkça da o özgüvenini daha da artırıyor. Kahraman gerçekten de iki maçtır üstüne koyarak geliyor.
Kesinlikle hocam.
O yüzden Kahraman bugün kusursuz oynadı diyebiliriz. Savunma hattımız genel itibariyle bugün çok kötü değildi aslında.
Hı hı.
Yani gelen gol de ya işte bilmiyorum <laughs> şans mı diyelim ne diyelim yani top dışarı çıkıyordu.
Ya hocam müthiş müthiş bir kurgu vardı aslında.
Evet.
Ben o aslında da çekim alamadım maalesef. Seyircilerimizden özür dilerim. Kusura bakmayın valla normalde hep kaçmaz benden hiçbir pozisyon. Ama kaçtı.
Bandırman mı aldı attığı gol?
Aynen hocam.
Evet.
Ya 9 numaraları çok müthiş köşeye çekip geri gönderdi.
Ya işte 9'u evet aynen öyle. Ya oyunu aldı ama fiziksel açıdan çok iyiydi.
Ben ona kıl oldum. <laughs>
Gerçekten Mustafa Hoca'nın takımı genelde Bandırma zaten hep fiziksel açıdan çok iyiydi.
Hocam o
Ben bu yüzden özellikle bizim takımın o yani yaş faktöründen dolayı belki şey yaparlar, belki hızlı geçişlere maruz kalır mıyım dedim. İlk yarıda bir iki tane oldu ama yine bildiğimiz yani korktuğumuz gibi olmadı. Bir tek işte 2-0 öne geçtikten sonra o topu biraz rakibe verdik ve rakip biraz baskı kurdu. Ondan sonra Ercen'in kurtarışı üstüne olmayan pozisyon, yani olmayan pozisyon mu diyeyim, pozisyon da aslında ama top kaleye gitmiyordu.
hocam
Bilardo topu gibi geldi, gol oldu.
şimdi bölge bölge gideceğiz dedik ama şu an oyunu konuşuyoruz.
Evet. <laughs> Evet.
Madem oraya gittik, orta sahamız nasıl?
Evet.
Yani hocanın dokunuşu çok oldu. Hatta hiç şu ana kadar ama sporda olmayan şeyleri de gördük.
Ya
Oyuncularımız oyun içerisinde çokça yer değiştirdiler.
ben evet hocamız çok oyuncuların şeylerini değiştirdi. Fakat benim hani burada söylemem gereken bir şey var. Dikkat ettiysen son dakikada ki Diagne değişikliğinde Diagne'nin kenar yönetimine bir tepkisi oldu.
Ben onu fark etmedim.
Sen karşı tribündeydin. Tepkisini çok abarttı, çok abarttı. Hiçbir şekilde bundan müsaade edilmemesi gerekiyor. Evet, Diagne bizim için çok iyi bir futbolcu. Diagne yıldız futbolcu. Diagne fark yaratan bir futbolcu. Ama Biraz da hiç kimse de Amedspor'dan büyük değildir. Biraz da o sınırını, evet, o sınırı bilmesi gerekiyor.
O armanın önüne geçilmemesi lazım.
Yani 90 artı 4 Diagne, sen oyundan çıkıyorsan o dakikada senin oyunda çıkmanın sebebi var, zamandır. Başka bir sebebi yok yani senden sonra bir 30 saniye oynanacak.
Hepimiz farkındayız.
O 30 saniye için senin bu kadar çok kıyameti koparman, kenar yönetimini demoralize etmen, acayip acayip hareketler ve hemen maç bittiği gibi soyunma odasına gitmek. Amedspor'da böyle bir şey yoktu yani, böyle bir bu kadar önemli bir maçta alınan galibiyetten sonra milli aralarda örneğin uçağa yetişmek için futbolcular hemen giderlerdi. Ama böyle bir maçta çok önemli bir galibiyet almışız ama hiç kimsede moral kalmadı ki. Düşün, biz Erokspor maçında nasıl çıktık, geçen hafta nasıl çıktık. Bugün bence biraz da onun etkisi oldu. Ya o galibiyeti sevincini yeteri kadar yaşayamadık. Bence bu konuya da yönetimin bir el atması gerekiyor.
Bence onu Batı tribün yaşamış. Doğu yaşamadı onu.
Evet. Doğu, siz evet o tarafta yaşamadı.
<laughs> Biz onu görmedik.
Batı tribünde biz olan biten her şeyi biz kenarda gördük.
Ya Allah'tan spor şubemiz var. Gerekeni yapar.
Evet, yani bence ciddi şekilde uyarılması gerekiyor.
Yani bir aksi bir durum varsa.
Çünkü 90 artı 4'te çıktın sen yani. 90 artı 4'te sen çıkmışsan
Bir kontrol edeyim hocam.
tamam.
Flaşımız söndü.
Tamam.
Kayıt devam ediyormuş hocam. Bir sorun yok, <laughs> tamam.
<laughs> Evet.
Kusura bakmayın, flash söndü. Herhalde şarjdan dolayı olabilir.
Evet.
Hocam orta alana gelelim mi?
Evet.
Orta sahamız nasıldı?
Orta sahamız ya zaten Poco'nun yükselen bir grafiği var. Fakat o kadar çok dirençli bir rakip orta sahası vardı ki
Hı hı.
aslında bizim orta sahamız <laughs> tabii canım.
Anca hakkından Poco gelirdi.
Poco Traore topu çok iyi.
<laughs> Sert de oynuyordu.
Evet, sert oynuyorlardı. Poco Traore ikilisi bence son birkaç maçta çok iyi tuttu. Önlerinde Dia Saba. Zaman zaman biz orta saha genel itibariyle Amedspor'un kontrolündeydi. Fakat orta saha kontrolünü biz ne zaman kaybettik? Aslında genel itibariyle takım olarak biz 2-0'dan sonra dakika 60-70 oldu artık takımda o kadar çok önceki, bence bu psikolojik değil, geri çekilme psikolojik değil. Çünkü o kadar çok rahat goller yedik ki biz önceki maçlarda bir korku oluştu. Orada aslında ben Sinan Hoca'ya dikkat ediyordum. Yani kimse aslında geriye yaslanın demedi. Ve bazen Diagne de takımı ileriye taşımak istiyordu. Fakat evet, fakat takım psikolojik olarak <laughs> çünkü çok rahat gol yeme korkusu.
Ben de onu fark ettim hocam. Skoru koruma şeyi de var, içgüdüsü de vardı.
Evet. Öyle bir orta saha ve oyunun tamamını biz rakibe verdik.
Hı hı.
Rakibe verdik. O ara oynamalarına çok çok müsaade ettik. Keşke biraz daha sakin olabilselerdi ama ben futbolcuları da anlayabiliyorum. Yani çok kolay gol yiyen Amedspor bu kadar taraftarın önünde.
Taraftara da sonra bir ayrı bir parantez açalım. Yani 25-30 bine yakın taraftarın önünde heyecan seviyesi çok yüksek maçta futbolcular açıkçası yenilmek istemiyorlardı.
Aynen. Vardı. 25'in üzerindeydi.
Biraz da o skoru koruma refleksiyle topu rakibe verdik. İşte o an işte gelip golü attılar. Atacakları da belliydi. Keşke <laughs> biraz daha o futbolcularımız o tecrübelerini konuşturabilselerdi.
Yıllardır izliyoruz sahada hem ekran başında. Hissediyoruz bazı şeyleri.
Evet, evet.
Geliyordu, belliydi. <laughs> Hatta ikincisi de ben dedim geliyor.
Golün geleceği belliydi herkese. Evet.
Dışarıdan kalenin filesine değdi. Ben onu da bekliyordum.
Yani
O da goldü.
ikinciyi de atabilirlerdi. Neyse ki şans bizden yanaydı bugün. Yani maç 2-2'de bitebilirdi. Aldık ama maç 2-2'de bitebilirdi.
Çok çok mümkündü.
Ama şöyle şimdi güzel tarafından bakmak lazım.
İhtimal dahilindeydi.
Amedspor'da biliyorsunuz bu şike
Bahis.
operasyonundan sonra Amedspor'da çok önemli oyuncular eksildi. Özellikle savunmanın bel kemiği eksildi. Ve Amedspor çok önemli, özellikle ilk yarının bitmesinde çok önemli birkaç maç kalmıştı. Boluspor maçından sonra 3 maçlık bir galibiyet serisi aldık. Şu an önümüzde 2 maç var. Bu iki maçta da bu eksik ve dar kadromuzla, tam ön alanda evet yeteri kadar oyuncularımız var. Eksik ve dar kadromuzla biz ilk ikide girebilirsek eminim ki tabii canım yani o zaman devre arasında gerekli müdahaleler yapılır.
Ne mutlu bize.
Ben kenar oyuncularımıza bir parantez açmak istiyorum. Yani Fernando Andrade ya çok seviyoruz ama evet hani kenar <laughs> oyuncularına gelelim sonra <laughs> ileriye.
Ben ileri hattı konuşacaktım şu an.
Kenar oyuncularımız yani Fernando yani ya bu kadar mı yeter artık ya, 2 yıldır bu kadar mı gol kaçırılır, bu kadar mı maçı bitirecek?
Ben maçın içinde döndüm eşime dedim ki <laughs> bir sonraki maç Fernando oynamayacak.
<laughs> Yani
Büyük ihtimalle dedim ben bu kadar da kayıpla bir maç oynanmaz ki.
biz maçı bitirebilirdik. Fernando 3. golü atabilseydi biz maçı bitirebilirdik ama artık ben yanımdakilere dedim ki top Fernando'ya geldi.
Dokunuşları yapamadı.
Ben yanımdakilere dedim ki ben heyecanlanmıyorum artık Fernando'da. Yani heyecanlanmamaya başladım, baktım artık kabullen.
Üzerine düşeni yapamıyor.
<laughs> Evet. Evet. Yani bizim şimdi şampiyonluğa giden takımlarda kenar oyuncuları mutlaka bir 10-15 gol bir skor katkısı yapmaları gerekir. Bizim kenar oyuncularımızın gol katkısı yok. Tamamen gol yükümüzü orta saha Dia Saba ve forvet Diagne çekiyor.
Şu ana kadar yetti.
Evet. Şu ana kadar götürebildiler. Belki <laughs> bu iki maçta da götürürler ama devre arası buna da bir çözüm bulunması gerekiyor.
İnşallah diyelim. İleri hattı da konuştuk.
Evet.
Laf arasında.
Evet, ileri hattı da konuş.
<laughs> Şimdi Sinan Hoca. Değişiklikler.
Evet.
Yani tuhaf değişiklikler. Neyse ki kazandık.
Evet.
Yoksa <laughs> ben bilirim kim neler neler derdi.
Evet. Sinan Hoca bence geçen hafta da Dia Saba'yı zamansız çıkardı. Bu hafta da Dia Saba'yı biraz zamansız çıkardı ki Dia Saba da tepki verdi ama şey bir tepki değildi. Sadece hani basit bir tepkiydi. Cagney'inkine göre şimdi Cagney'in tepkisini de gördük biz. Yani iki haftadır Dia Saba'yı çıkarıyor, yerine Vanlı oyuncumuzun ismi neydi? <laughs> Bizim neyse ismini unuttuk şu an soğuktan.
Emre,
<laughs> Celal evet.
Celal Hanay.
Celal'ı alıyor. Beşli savunmaya dönüp belki savunma güvenliğini daha da arttırmaya çalışıyor. Ama şimdi Sinan Hoca'nın ben bak mesela bugün üçlü savunmayı bizim rakip de oynadı ama üçlü savunmayı kiminle oynadı?
Muhtemelen.
Defans hattında 2 metre boyunda Atınç vardı. Dikkat ettin mi? Atınç hiçbir hava topunu Cagney'e bile bırakmadı. Ki Cagney o kadar uzun boylu olmasına rağmen.
Yok. Bu maçta hiçbir hava topu göremedik.
Hiçbir hava topunu Atınç bırakmadı. Çünkü Atınç defansta lider defans futbolcusu. Bizde defans hattında lider olabilecek bir stoperimiz yok. Dolayısıyla stoper oyuncularımız üçlüye dönmeye uygun değil bence. Üçlüye döndüğümüz an biz geçen hafta üçlüye döndük. Dia Saba çıktı, yine Celal girdi. Beşli, hani sözde beşi defans yapacağız, gol yemeyeceğiz ama girdiği gibi gol yedik. Bugün de ben dedim ki herhalde Sinan Hoca hani yine aynı hataya düşmez ama aynı hataya düştü. Maalesef Dia Saba'yı çıkardı. Bu defa da neyse ki işler istediğimiz gibi gitti <laughs> ve gol yemeden <laughs> son dakika, son saniyeye kadar gol yemeden maçı 2-1 bitirebildik.
Hocam, hava soğuk, eksilerdeyiz şu an.
Evet, evet.
Daha fazla tutmamak adına da.
Evet.
Genel olarak tabloya baktığında şampiyon olur muyuz?
Evet.
Ya da bu gidişat böyle devam eder mi?
Şimdi yani Amedspor'un bu ligde şampiyon olması çok olası bir ihtimal. Şöyle olası. Bu kadar eksiğine rağmen, özellikle defans hattındaki bu kadar eksiğine rağmen, kenar oyuncularının bu kadar az katkısına rağmen şu an lider.
Şu an <laughs> 16 olanlar geride, 17 olanlar <laughs> 17.
Şu an ligin lideri. Evet. Yani yarın Pendik'le Iğdır oynayacaklar.
haftadayız şu an.
O Pendik için çok zor bir maç. Ki ben Pendik'i bence içinde bulundukları şartlar itibariyle ben Pendik'i hiçbir zaman şampiyonluğun, evet, yani Pendik'i eğer bu durumlarını düzeltmeseler, çünkü çok kaliteli bir kadrosu var, çok iyi bir hocaları var.
Düşüş trendine yazalım mı?
Onun şeyiyle, onun gazıyla buralara kadar geldiler. Ama Pendik'in içinde bulunduğu ekonomik durum, ben Pendik'i hiçbir zaman şampiyonluk adayı görmüyorum. Parantez açıyorum, içinde bulundukları durumdan dolayı. Kadro kalitesi ve hocasından değil. Dolayısıyla Pendik benim için hiçbir zaman şampiyonluk adayı değil. Çorum bugün puan kaybetti. O bizim açımızdan çok çok iyiydi.